1, 2, 3, 4 deneyim mi? İçimize kalmasın, deneyelim. 1, 2, 3, 4 deneyelim, dur. 1. Hiç şifreyi bulamayanlar için belki ekstra bir şifre yapmışlardır. Tıt. 0451 dediniz. 0 4. Banka kartımla aynı ha. Helal olsun sana be Zeynel. Vallahi billah. Bizi büyük bir dertten kurtardın.
Thank God. Something from this century.
Tamam. Evet, devreyi yapacağız şimdi. Gel abi alta. Alta geliyor. S 1'de 1. Banka kartımın aynı olduğunu <laughs> nereden biliyorsun? <laughs> Tahmin ettim ya. Kim bilir nerede yazıyordu o 0451? Yazıyordur mutlaka da. Vallahi kaçırmışık onu ya. Oyunu işte dikkatli oynamak lazım. Tamam, buraya en azından